Uzun yıllar sonra yapılan bir televizyon programında bu golün öyküsünü Metin Oktay anlatıyor.
on Mayıs bin dokuz yüz elli dokuz.
Fenerbahçe maçı mı?
Evet. Ne olmuştu?
bir sıfırlık maç.
Evet.
Efendim e, benim tabii o devrede attığım gol hala e, konuşuluyor, tarihe geçti. Bu da Fenerbahçe'nin büyüklüğünden biraz da geliyor. Şayet başka takım olsaydı bu kadar aksiyonu, bu kadar reaksiyonu olmayacaktı bu işin. O gün tatlı bir anımızdı. Benim için yani futbol hayatımda bir e, parlak bir gol dönüm noktası veya parlak bir gol e, noktası diyeyim ben buna.
Dönüm noktası.
Fakat e, bu tatlı andan sonra biz de dört gün sonra, üç gün sonra Fenerbahçe'den dört tane gol yedik.
Onları şimdi anlatacağız.
O da
Konuklarımız gelecek içeriye.
evet,
O gün ağları yırtan golü atmıştınız.
evet, evet.
Değil mi efendim? O golü atmadan önce sizi marke etmekle, durdurmakla görevli bir arkadaşınızla aranızda bazı itişip kakışmalar olmuş ve maçın hakemi tartışmalı bir düdük çalmıştı. Hangi arkadaşınızla olmuştu bu? Hangi rakibinizle olmuştu bu hareket?
Avni ile oldu.
Evet. Avni Kalkavan, hoş geldiniz efendim. Buyurun. Anlatır mısınız efendim o anı?
Efendim o, o Fener Galatasaray maçları <clears throat> zaten büyük bir stres içinde oynanıyordu. O günde gerilim çok fazlaydı herhalde. İki grupta maçlar yapıyorduk. Birinci grupta biz şampiyon olmuştuk. İkinci grupta Galatasaray takımı. İki tane final maçımız vardı. Çıktık. Ee, oynarken bir Galatasaray hücumunda Özcan topu tutmuş. Yere kapaklanarak topu tutmuştu. Metin şimdi gayet iyi anımsayacak, hatırlayacak. <clears throat> Metin topa hamle yapmıştı. Ayağını salladım. Özcan'ın parmaklarına gelmişti. Basri ile Naci geldiler. Metin'e ne yapıyorsun diye yaka paça tutunca ben de hadise büyümesin diye araya gireyim dedim. Metin de herhalde ben benim niyetimin kötü olduğunu zannederekten aradan boksör <laughs> gibi bir yumruk çıkardı bana. Ha, ben e, o zaman Metin demek Galatasaray'ın yarı takımı demek. Ben de hakem Metin'i atsın diye kendimi artistvari arkadan böyle yere attım. Hatırlıyorsun herhalde. E, hakem e, şeydi, Roman, e, Yugoslav'dı. Yugoslav hakem ilk önce Metin'i attı, sağa karıştı. Ben bir müddet yerde yattım. Hatta arkadaşlarıma soruyordum attı mı Metin'i diye hakem.
Ya altmış olsa hemen kalkacak mıydınız?
Hemen kalkacaktım da işte bir tedavi falan görüyorduk orada.
Ondan sonra maç devam etti. Metin herhalde çok hırslandı ki ondan sonra acısını bizim ağalardan aldı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız ve bu anıyı anlattığınız için. Buyurun efendim, sizi şöyle alalım. Evet Metin Bey, büyük bir hırsla ve sahadan atılmamanın da sevinciyle maça asıldınız ve beklediğiniz an geldi.
Böyle bir hadise olduktan sonra e, kaleci Özcan sıçradı fakat benim hamlem geride kaldı. Geride kalınca ayağımı uzattım fakat topu aşıramadım. Dirseklerin üzerine düştü Özcan. Yerde kıvranmaya başladı. Kıvranınca seyirci tahrik oldu. Ben de Özcan'ı kalk dedim, yani benim ayağım sana değmedi. Ben vurmazdım yani. Ben herkes bana vururdu da ben vurmazdım. O tempo içinde seyirci de yanlış yorum yaptı. İlk defa hayatımda Fenerbahçe tribünü bana, yani o bildiğimiz, evet.
Aleyhte tezahüratta bulundu.
Fakat bir taraftan ağlıyorum, bir taraftan bu hadise olmuş, bir taraftan dışarıya atılmışım. Fakat e, saha karıştı. Saha karışınca hakem kararını geriye aldı. Fakat ben tutamadım kendimi. Bir taraftan Allah'a dua ediyorum. Bir taraftan da ilk defa küfür yediğim için Fener tribünün önüne gittim. Gayet saygılı selamımı verdim. Fakat Allah'la, inançlarımla baş başayım sahada. Bir iki dakika geçti geçmedi veya beş dakika geçti aradan. Turgay bir degaj yaptı. Sol taraftan gittim. Avni sağ oynuyordu. Naci bastırdı. Osman sağ bekti. İkisinin arasına girdim. Benim bazı açılarım vardı. O açıya girdim. Bu deniz tarafındaki kalede oluyor Dolmabahçe'de. Vurayım mı vurmayayım mı, vurayım mı vurmayayım mı? Özcan hafif çıkarken ben de nasıl vurduğumu bilmiyorum. Ve top ağları yırtıp geçmiş. Fakat bir şoke oldu yani bir dakika falan. Sonra Suat geldi. Sonradan karar verildi. Evvela out verdiler. Sonradan gol diye kıyamet koptu.
Galatasaray'da üst üste dördüncü kez yirmi iki gol ile yine gol kralıydı.